1960'ların sonları. Türkiye bir yandan Amerikan üsleriyle kuşatılmış, öte yandan Sovyet tehditiyle sıkışmış bir soğuk savaş karakoludur. Gençlik kendini dünyanın dört bir yanında yükselen devrimci rüzgarı tam ortasında bulur. İşte tam o günlerde İstanbul Üniversitesi'nin tarihi kapısından içeriye bir genç adım atar. Henüz 18'indedir. Adı Deniz Gezmiş. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandığı o gün amfilere üniversite sıralarına sığmayacak bir devrim fitilini ateşleyecek isim olduğunu kimse bilmiyordu. Ama gerçekten öyleydi. Çünkü bu genç birkaç yıl içinde yalnızca kampüslerin değil, Türkiye siyasetinin de en tartışmalı simalarından biri olacaktı. Kimi onun bağımsızlık uğruna gözünü kırpmadan canını verebilen bir kahraman, kimi ise yasa dışı eylemleri silahlı mücadeleyle olan inancıyla bir suçlu olarak hatırlıyor. Ama biz bu belgeselde taraflardan birine teslim olmayacağız. Sloganlarını, gürültüsünü bir kenara bırakacak, Deniz Gezmiş'in hayatını, döneminin siyasal koşullarını ve eylemlerini bütün yönleriyle ele alacağız. Bir yandan anti-emperyalist, sosyalist ideallere gönül vermiş Mahir'le, Hüseyinlerle, Yusuflarla omuz omuza yürümüş bir genç, öte yandan banka soygunları, adam kaçırmalar, silahlı eylemler ve sonunda dar ağacına uzanan bir yol. Peki bu yolculuk bağımsız Türkiye hayali mi şekillendi, yoksa kaçınılmaz bir radikalleşmenin sonucu muydu? Amerikan 6. filosuna karşı yapılan protestolarla başlayan bu hikaye, Türkiye tarihinin en dramatik siyasi yargılamalarından biriyle son buldu. Ve bugün hala bu sorunun cevabı net değil. Deniz Gezmiş, emperyalizme karşı dik duran bir halk kahramanı mıydı? Yoksa hukuku ve demokrasiyi hiçe sayan bir aşırılık mı temsil ediyordu? Cevap bu belgeselin satır aralarında gizli.
Deniz Gezmiş 1947 yılının Şubat ayında Ankara'nın Ayaş ilçesinde dünyaya geldi. Türkiye çok partili hayata yeni geçmişti. Demokrat Parti'nin yükselişi, Soğuk Savaş'ın gölgesinde şekillenen dış politika ve kırılgan bir ekonomi ülkenin yönünü belirliyordu. Deniz'in babası bir devlet memuruydu. Cumhuriyet'in ilk kuşak eğitimcilerindendi. Evde Atatürkçülük ve halkçılık konuşulurdu. Disiplin vardı ama otoriterlik yoktu. Annesi onun duygusal yönünü besleyen sakin bir figürdü. Ortaokulu Sivas'ta, liseyi İstanbul'da okudu. Zeki, meraklı, sorgulayıcı bir öğrenciydi. Ama onu farklı kılan sadece çalışkanlığı değildi. Öğretmenleri onu hep haksızlığa gelmeyen bir çocuk olarak hatırlayacaktı. Henüz 16 yaşındaydı. Arkadaşlarına şöyle dediği anlatılır. Eğer bir gün bu memlekette bir şeyler değişecekse bunu gençler yapacak. 1960 darbesi sonrası oluşan geçici özgürlük ortamı genç zihinlerde soru işaretleri yaratıyordu. Gazeteler yoksulluk ve eşitsizlik haberleriyle doluydu. Küba devriminin, Che Guevara'nın, Vietnam'ın direnişinin isimleri artık İstanbul'da liseli gençler arasında dolaşıyordu. Ve sonra 1966 yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandı. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandığı gün onun amfilere, üniversite sıralarına sığmayacak bir devrimin fitilini ateşleyecek isim olduğunu kimse bilmiyordu. O artık sadece bir hukuk öğrencisi değil, sadece politize olan bir kuşağın sembolüydü. Üniversite kantinlerinde adaleti tartışıyor, sokaklarda işçi mitinglerine katılıyor, Marksist literatürü gece yarılarına kadar okuyordu. Ama bu birikim sadece fikir düzeyinde kalmayacaktı. İdealler kısa sürede eyleme dönüşecekti. Deniz Gezmiş'i yalnızca okuduğu kitaplar mı etkiledi? Yoksa onu radikalleştiren içinde yaşadığı Türkiye'nin kendi çelişkileri miydi?
Takvimler 1968'i gösterdiğinde dünyada bir şeyler değişmeye başlamıştı. Paris'te öğrenciler barikat kuruyor, Prag'da sosyalizmin insan yüzü aranıyor, Washington'da siyahlar adalet istiyordu. Sokaklar küresel bir öfkenin, özgürlük arayışının ve isyanın ortak diline dönüşmüştü. Ve bu dalga nihayetinde Türkiye'ye de ulaştı. Deniz Gezmiş artık yalnızca bir hukuk öğrencisi değildi. Türkiye'deki devrimci gençlik hareketinin önde gelen isimlerinden biri haline gelmişti. Biz anti-emperyalist bağımsız Türkiye istiyoruz. 1969 yılında Amerikan 6. filosu İstanbul'a demir attığında Türkiye bir yol ayrımına sürükleniyordu. Deniz Gezmiş ve arkadaşları için bu emperyalizmin ayak sesiydi. Dolmabahçe'de başlayan protestolar şiddetli bir polis müdahalesiyle karşılaştı. Camilerde namaz kılan göstericilerle üniversite gençliği karşı karşıya geldi. Yani Türkiye'nin toplumsal fay hatları gitgide derinleşiyordu. Deniz sokaklarda megafonla konuşuyor, üniversitelerde bildiri dağıtıyor, örgütleniyor, eylem planlıyordu. Onun için devrim yalnızca bir fikir değil, bir eylem biçimiydi. Ama bu eylemler sadece protesto yürüyüşleriyle sınırlı kalmadı. Artık daha militan, daha radikal bir dönüşüm arzusu bekliyordu. 1970 yılında arkadaşlarıyla birlikte Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu THKO'yu kurdu. Amaç devrimci bir halk savaşı yoluyla Türkiye'yi bağımsızlığa kavuşturmak. Bu örgüt artık silahlı mücadeleyi savunuyordu. Amerikan üsleri hedef alınacak, banka soygunlarıyla kaynak yaratılacak, devrim için pratik adımlar atılacaktı. İşte bu noktada hikaye çatallanıyor. Bir kesim için Deniz ve arkadaşları bağımsızlık sevdasıyla hareket eden idealist gençlerdi. Bir diğer kesime göre ise onlar yasa dışı eylemleriyle toplumu kaosa sürükleyen suçlular. Biz Amerikan emperyalizmine karşı savaştık. Bunun bedeli ne olursa olsun ödemeye hazırdık. Bir gencin fikirleri silaha dönüştüğünde onun inancı hala meşru mudur? Peki ya yöntemleri inancının önüne geçtiğinde?
1970'lerin başında Türkiye'nin kırsalı sessiz görünüyordu. Ama bu sessizliğin altında derin bir çatışma hazırlığı vardı. Deniz Gezmiş ve arkadaşları artık yeni bir aşamaya geçmişti. Şehirlerin duvarlarına yazılan sloganlar yerini dağlarda yankılanan mermilere bırakıyordu. Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu'nun kuruluş amacı sadece ideolojik bir çıkış değil, somut bir devrimin stratejisiydi. Amerikan üsleri hedef alınacaktı, bankalar soyulacaktı ve devrimci liderler kaçırılarak karşılık olarak yoldaşlar serbest bırakılacaktı. 1971 Şubat ayında Deniz Gezmiş ve Yusuf Aslan'ın Ziraat Bankası Ankara Emek Şubesi'ni soyduğu haberi gazetelere yansıdı. Kısa süre sonra ABD askerlerini taşıyan araçlar pusuya düşürüldü. Ve 1971 Niksar olayı. Jandarma ile girilen silahlı çatışma. Bu olaylar kamuoyunda derin bir bölünme yarattı. Bir kesim onları emperyalizme direnen devrimci gerilla olarak görürken, diğer bir kesim silahlı eylemlerle devleti hedef alan teröristler olarak tanımlıyordu. Bir tarafta genç yaşta devrimci romantizmi benimseyen Deniz Gezmiş, diğer tarafta devletin bölünmez bütünlüğünü koruma görevinde olan güvenlik güçleri. 1971 Mart ayında Deniz Gezmiş ve arkadaşları Sivas'ın Şarkışla ilçesinin kırsalında izlerini kaybettirmeye çalışıyordu. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti onları izliyordu. Yol kontrolü, bir ihbar, silahlar, kuşatma. Ve nihayet 16 Mart 1971 Deniz Gezmiş yakalandı. Üzerinde çamur kaplı bir mont, ellerinde kelepçe, yorgun ama dik duran bir beden. Henüz 24 yaşında. Devlete karşı silah çeken bir genç. Hangi koşullarda mazlum, hangi koşullarda suçludur? Bir ülkenin adalet terazisi bu soruyu ne kadar tarafsız tartabilir? Yıl 1971. Türkiye 12 Mart muhtırasının ardından karanlık bir döneme girmişti. Askeri vesayet gölgesinde demokrasi askıya alınmış. Meclis pasifleşmiş, sıkı yönetim ilan edilmiş, öğrenci yurtları, gazeteler ve üniversiteler didik didik aranıyordu. Ve şimdi Ankara Sıkıyönetim Mahkemesi'nin ağır kapıları birer birer açılıyor, sanık kürsüsünde henüz 24 yaşında bir genç adam duruyor. Ankara Bir Nolu Sıkıyönetim Mahkemesi'nde başlayan duruşmalar yalnızca 3 kişiyi değil, bir kuşağı, bir dönemi ve bir Arayışı yargılayacaktı. Sanıklar Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'dı. Suçlama: anayasal düzeni cebir ve şiddet yoluyla değiştirmeye teşebbüs. Biz Amerikan emperyalizmine karşı savaştık. İşçi sınıfı ve yoksul halkın kurtuluşu için mücadele ettik. Deniz Gezmiş'in savunmasından. Mahkeme salonunda yankılanan sözler sadece bireysel savunmalar değildi. Bir kuşağın dünyayı değiştirme iddiasının son yankılarıydı. Deniz ve arkadaşları suç değil, sistemi sorguladı. Deniz Gezmiş mahkeme tutanaklarından. Ben şahsen Amerikan emperyalizmine ve her türlü sömürüye karşıyım. Bu uğurda savaştım. Bu benim için bir suç değil, bir onurdur.
Ben, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan, Sinan Cemgil ve Alparslan Doğan beraberdik. İhbarnameye karşı diyeceklerim mevcuttur. İhbarname kelle istemek için hazırlanmıştır. Yapılan tahliller yanlıştır, hatalıdır, değerlendirmeler keza isabetsizdir. Yalnız biz varlığımızı hiçbir karşılık beklemeden esasen Türk halkına armağan etmiş bulunuyoruz. Ve Türk halkı ve devletin bağımsızlığına armağan etmiş bulunmaktayız. Bu sebeple ölümden çekinmiyoruz. Biz hiçbir zaman bütün çabamıza rağmen Türkiye'nin bağımsızlığını temin edemedik. Bugüne kadar da bu özlem içinde kaldık.
Bu savunmalar ülkenin dört bir yanındaki gençler tarafından duvarlara yazıldı. Ama mahkeme bu sözleri devleti yıkmaya teşebbüs olarak değerlendirdi. 9 Ekim 1971 mahkeme kararını açıkladı. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan için idam cezası.
Mahkememiz Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın tamamını, bir kısmını tadil, tebdil veya ilgaya cebren teşebbüs suçunu işlediğinizi sabit gördü. Türk Ceza Kanunu 146. maddesi Taksim 146 Taksim 1 maddesi uyarınca ölüm cezasıyla tezyinize karar verdi.
Ancak idam cezası uygulanamazdı. Meclisin onayı gerekiyordu ve bu tarihe geçecek bir siyasi kararın eşiğine gelindiğini gösteriyordu. Mecliste yapılan oylamada dönemin başbakanı Nihat Erim, adalet yerini bulmalı derken Bülent Ecevit ve İsmet İnönü idama karşı oy kullandılar. Süleyman Demirel ise kararı savundu. Bunlar masum değil, silahlı eylem yaptılar. Devlete baş kaldırdılar.
Süleyman Demirel'in Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki tutanaklarından. O günün siyasal dengeleri içinde Demokrat Parti ve Adalet Partisi idamdan yanaydı. CHP ise çoğunlukla karşı oy kullandı. Bülent Ecevit oylamada hayır dedi. İnönü ise mecliste değildi ama karara karşı olduğunu belirtti. O gün meclis kürsüsünde Ecevit'in söyledikleri tarihe şöyle geçti. Bu üç genç idam edilirse bir intikam duygusunun devlet eliyle yerine getirildiği düşüncesi yerleşir. Tüm bu söylemler tarihe geçecek ve belki de asırlar boyu unutulmayacaktı. Unutulmayacaktı ama kim ne derse desin karar verilmişti. Oylamada toplam 323 milletvekili oy kullandı. 273 evet, 48 hayır, 2 çekimser. Karar. İdamlar meclis tarafından onaylandı. Bu oylama yalnızca bir mahkumun kaderini değil, bir milletin vicdanını da ikiye böldü. Bu karar bir nesli susturmak için mi verildi, yoksa sadece hukukun gereği miydi? Tarih 5 Mayıs 1972. Yer Ankara Merkez Cezaevi. Saatler gece yarısına yaklaşırken Türkiye Cumhuriyeti tarihine kara bir satır daha eklenmek üzereydi. Üç genç adam: Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan idam sehpasına yürümek üzere son gecelerini yaşıyor. Gece boyunca ne bir bağırış ne bir feryat. Sadece sessizlik demir parmaklıkların arkasında ağır ağır dolaşıyor. Ve ardından üç ayrı hücrede üç ayrı el birer mektup yazıyor. Deniz Gezmiş'in mektubundan: Babacığım, ben ideallerimin uğruna mücadele ettim ve şimdi bunun bedelini ödüyorum. Bu mektubu okuduğun zaman artık aranızda olmayacağım. Sana ve anneme bu kadar acı çektirdiğim için üzgünüm. Ama başım dik gidiyorum. Hüseyin İnan'ın mektubundan: Bizi öldürerek devrimi durduramazlar. Belki cesetlerimiz toprağa düşecek. Ama düşüncelerimiz bu halkın toprağında filizlenecek.
Yusuf Aslan'ın mektubundan ise: "Anne, gözyaşı dökme. Bu oğlun için bir son değil, bir halk için başlangıçtır." Saat 01. İdam kararları ellerine verildi. İlk olarak Hüseyin İnan çağrıldı. Ardından Yusuf Aslan ve sonra Deniz Gezmiş. Gece yarısı 03.20'yi gösterdiğinde ise son ip çekildi. Ve o gece üç genç fidan aynı toprağa düştü. Bir halkın belleğinde derin bir yara ve bilinmezlikler bırakarak. Kimileri için bu hukukun işlemesiydi, kimileri için ise bir infaz değil, bir gözdağıydı. Bir halk çocuklarını kendi yasalarıyla astığında vicdanını da o yasaların arkasına gömebilir mi? 6 Mayıs 1972. Türkiye üç gencin idamıyla sabaha uyandı. Ama onlar ölmedi. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan artık birer isimden fazlasıydı. Onlar bir çağın tanığı, bir mücadelenin simgesi oldular. Onların isimleri duvar yazılarına kazındı. Portreleri tişörtlere, posterlere basıldı. Hayat hikayeleri roman oldu, şiir oldu, marş oldu. Üç fidan toprağa düştü. Çığlık oldu İstanbul'da. Ama her şarkıda, her satırda aynı soru yankılandı. Onlar gerçekten kahraman mıydı? Yoksa silahlı eylemleriyle suça bulaşmış bir grubun sembolü mü? 1970'lerin sonunda sol hareketler onların izinden yürüdü. 1980 darbesiyle bu izler bastırıldı. Ama 1990'larda yeniden canlandı. Deniz'in adı birçok gençlik hareketine ilham kaynağı oldu. Cumhuriyet Halk Partisi ve sol partilerde Deniz'in yolunda söylemi tekrar tekrar duyuldu. Ama aynı anda muhafazakar ve sağ çevrelerde şu eleştiri hep canlı kaldı. Devleti silahla hedef alan kişi kahraman olamaz. Onların idamı bir dönemin vicdanını bölmüştü. Ama ardından gelen yıllarda bu bölünme ideolojik bir mirasa dönüştü. Kimi onu bir halk kahramanı olarak gördü. Kimi ise şiddet yanlısı bir ideolojinin mağrur ama yanlış temsilcisi.
İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandığı gün onun amfilere, üniversite sıralarına sığmayacak bir devrimin fitilini ateşleyecek isim olduğunu kimse bilmiyordu. Ama o fitil yalnızca bir kampüsü değil, bir ülkenin belleğini ateşe verdi. Bugün Deniz Gezmiş bazıları için anti-emperyalist bir kahraman olarak anılıyor, diğerleri için ise azılı bir suçlu olarak tarihteki yerini koruyor. Ama bir gerçek var. Onun hikayesi Türkiye'nin kendisi kadar parçalı, çelişkili ve derin. Ve her 6 Mayıs sabahı bu sorular yeniden soruluyor. Devrim mi yaptılar, suç mu işlediler, yoksa bir iktidarın korkularına mı kurban edildiler? Deniz Gezmiş'in hayatı bir cevap değil, bir sorudur. Ve bu soru hala ülkenin sokaklarında yankılanmaktadır. Emperyalizme karşı bir kahraman mıydı? Yoksa şiddet yanlısı azılı bir suçlu mu?